Ya ben öldükten sonra da bu hikayelerim yaşasın. Bununla öyle bir derdim yok benim. Ben sadece çok bu ülkeye ağrıma giden bir şey var. Pierre Loti, yabancı bir adam, Fransız geldi buraya. Ya çok büyük edebiyatçı. Evet, büyük edebiyatçı. Lan bizim İstanbul'u anlatıyor. Gitmiş İran'ı o anlatıyor. İran'a gittim, İsfahan'a. Türk, dünyadaki en güzel Türk şehridir. Paris'ten de güzeldir. Zaten nısfı cihan derler. Dedim ki bu İsfahan'a dedim niye bir başka yazar, Türk olmayan bir yazar dedim anlatıyor da bir Türk yazar anlatamıyor. Kalkıp onu herkesten iyi ben anlatacağım. Ya gittim Mısır'a anlattım. Gittim oraya anlattım. Ya da gittim Kemaliye'ye. Benim bir Kemaliye diye, Erzincan Kemaliye'yi anlattığım bir yazım var. Muhteşemdir. Çünkü niye? Ben anlatabilirsem o benim vatanımdır. Ben anlatamıyorum. Turist geliyor anlatıyor, yabancı anlatıyor ya da fotoğrafını çekiyor. O zaman vatan senin değildir. Tasvir edemediğin, ruhunu, toprağını, kokusunu duyamadın, sesini duyamadın, elektriğini ve enerjisini alıp iletemediğin şey senin değildir. Bu toprağı en iyi biz anlatacağız. Kırşehir'i, köftesini, yemeğini, annesini, iç savaşını, doğuda ölen çocukların kanını, o sıvasız evlerde oturanları, acı çeken insanları, hastane kapısında ölenleri sen anlatacaksın. Anlatamadığın senin halkın değildir. Anlatamadığın senin kültürün değildir. Ben bas bas bağırdım. İnsanlık olmadan vatan olmaz. Önce insanlık derdi. Japon'la kardeşim, Afrikalıyla kardeşlik, büyük bir kardeşlik, insanlık kavgamı var. İklim kavgamız var. Dünya kardeşliği kavgamız var. Ama bunun yanında da vatan var. Kendi öz ailem var, kendi kültürüm var. Roland Barthes denen adam bin dokuz yüz elli yıllarda Fransız edebiyatının büyük eleştirmenidir. Şöyle bir cümle başlar. Ulan ibneler edebi bir cümle midir der. Bütün sanat eserlerinin ne olduğuyla uğraşır bu adam yani. Bu adam mesela şu sanat eseri birinci sınıf tablodur dediğinde o yüz milyonla satılır. Böyle bir adam. Ya da hani kriterlerini koyar yani. Böyle bir adam. Der ki ulan ibneler lafı edebi bir laf mıdır? Der ki eğer bu laf Fransız İhtilali'nin üçüncü günü söylenmişse, <laughs> beşinci günü söylenmişse en edebi laftır. En büyük edebi laftır.
Evet.
Ulan ibneler. Ulan ibneler. Bunu diyemiyorsan insan değilsin. Biz burjuvanın dilini değil, biz kölelerin, biz altta kalanların, biz avukatsız insanların, biz nice hapishane, hastane kapısında, hapishane kapısında ölmüş insanlar gördük. Ne diyelim? Çok ayıp etti Tayyip Bey. Çok ayıp ettiniz. Olmadı bu. Bunu mu diyeceğiz? Senin ananı avradını diyeceğiz. Bu da edebi bir dildir. Ses en güzel küfürle gider. En güzel. Ben yoksul halka yazıyorum. Canı yanan, çığlık atan insanlara yazıyorum. İşte bugün Pendik ve Maltepe'de altı tane adam intihar etmiş yoksulluktan. Canın yanıyor mu yanmıyor mu? Onun sesi olacaksın. Yazarsan bir sorumluluğun var. Ben diyorum ki yazarım. Yazarsan halkın adına yazacaksın. Sen kimin adına konuşuyorsun? Babacan Bey olmadı.
Babacan Bey, sizin başkan yardımcınız casus çıktı. Bunu hiç yakıştıramadım. Bu mu? Lan terbiyesiz adam, ahlaksız adam be. Puşt. Yardımcı casus çıkıyor lan sen kimi kandırıyorsun? Deyip gireceksin. Tekme tokat. Genelkurmay Başkanlığı geline kelepçe vurmuşlar. Hapse atıyorlar. Ve Türk halkı da olmadı. Bu mu? Lan siz Genelkurmay Başkanı nasıl kelepçelersiniz lan? Bir toprağın Genelkurmay, lan Türk Devleti'nin Genelkurmay Başkanlığı seyrettiniz. Seyrettiniz. Seyretti. Ben kalktım seyretmedim. Sen onu alamazsın dedim. Alanın da yedi sülalesini dedim. Hesabını da alacağız dedim. O hapishaneye sizi tıkacağız dedim. Sizi orada zıbartacağız dedim. Affetmeyeceğiz dedim. Hala da diyorum affetmeyeceğiz. Türk milletiyle, Türk ordusunun onuruyla oynayanları affetmeyeceğiz. Diyanet bir şeyhe teslim olacak ve biz de susacağız. Bu mu?
Sonra
Cesedimiz susar. Cesedimiz susar bizim.
deli desinler. Ne derlerse desinler.
Bizim cesedimiz susar. Sadece Malazgirt'ten beri, Murat Hüdagendir'den beri, Çanakkale'lerinden beri biz, bizi, biz, bizim cesedimiz susar. Ve bu bayrak kolay bir bayrak değil. Burada bir vatan edebiyatına gelmedim ben. Hala insanlara anlatamıyorum ben. Hala insanlara bir şey anlatamıyorum.
He ya vallahi güleceğiz, oynayacağız diye.
Kılıçdaroğlu Seyit Rıza'nın türbesine çelek koyacak, helalleşecekmiş. FETÖ'yle, K H K'lerle hesaplaşıyor. Bunun ne demek olduğunu hala anlamıyor insanlar. Büyük bir ihanet yaşıyoruz. Diyelim ki Mahsuni Şerif söylemiş. Yiğit
Muhtaç olmuş.
ne olmuş kuru soğana. Bir cümle geliyor sana. Ya da yedi sekiz asır önceden. Açın kapıları şaha gidelim. Ulan ne nara be. Açılın kapıları şaha gidelim. Vuruyor sana. Sanki şuradan söylemiş adam ya. Sanki şuradan söylemiş ve şimdi söylemiş. Burada sesin şiddeti, sana bu kadar yakınlaşması, senin için alması bu büyük bir ruh ailesi. Milletleri bu değerler millet yapar. Bütün bu değerleri toplarsın. Nasrettin Hoca'yı, şiiri, türküyü, geleneği hepsini işte bütün bunlar bir ruh, bir heyecan oluşturur. İşte bunlardan millet olur. Bu yalılar, bu burjuva, bunların yedikleri, bunların sanatları, bunların filormeni orkestraları, bunların rakıları, bunların balolarından değer oluşmaz. Değer oluşabilmesi için yoksul halkın çığlığı şarttır, isyanı şarttır. Yoksul halkın da hasattan sonra oyunu, neşesi, evliliği, düğünü, değil mi? Halayı, zeybeği şarttır. Bu hikaye insanlık tarafında olacak. Eşitlikler tarafında olacak. Yani kimin yanında yazıyorsun? Bütün bu değerleri kimin yanında yazıyorsun? Ay çok güzel Nobel aldım. Kimin için aldın? Çok bir de bir milyon dolar verdiler. Eczacıbaşı da seni kutladı. Bu mu? Böyle bir şey değil ki. Sanatın hitap ettiği, yanında olduğu bir şey var. Sen hangi tribün için sahaya çıkıyorsun? Bunu diyeceksin ya.
Afrika'daki yoksul, aç kalmış değil mi? Bu insanlar hepsi için. O yüzden direneceksin. Biz değer derken kapitalizme, vahşi kapitalizme direnen bir şeyden bahsediyoruz. Adam gidiyor, güzel de tablo yapmış, burjuva da geliyor, on bin dolar aldım. Lan alıyor işte. Senin satın alınan, satın alınabilen bir şeyden değer olur mu? Hadi gelsin de o Sakıp Sabancı, o Sinan Aygün, o zengini, bu benim o küfrümü alsın bakayım. Alamaz. Ona parası da yetmez, gücü de yetmez, nasıl alsın? Alamaz yani. Şimdi Seda Sayan ya da piyasa şarkıcıları kalkmış, Çanakkale şiiri söylüyor, şey, türkü söylüyor. Oturmuyor. Oturmuyor.
Evet.
Royce söylüyor. Çok yakışıyor.